Herkese merhaba, ben Saliha. Size birazcık kendimden bahsedeyim. 22 yaşındayım, restoratörüm. Karabük Üniversitesi'nden mezun oldum. Antalya'da yaşıyorum. Sizinle bu videoyu açmamın sebebi odamı yenileyeceğim. Bu anları sizinle paylaşmak istedim. Biraz odamı gezdireyim. Bu şekilde. Bu mobilyaları satıyorum. Yerine beyaz renkte bir mobilya alacağım. Şu şekilde bu zemini değiştirip parke yapacağım. Duvarları da aynı zamanda boyayacağım. Evet, dün dolabımı sattım ve bugün boya için ölçü almaya başlayacağım. Bu dolapların satılmasını beklemeyeceğim. Çünkü dolabım satılınca ortada kaldım birazcık. Bu yüzden acele bir şekilde duvarlarımı boyayıp daha sonrasında parke döşeme için harekete geçeceğim. Parke için ölçü alacağım ki birebir parke almış olayım. Şimdi ölçü aletlerimi elime aldım ve ölçmeye başlayacağım. Bunun için lazer metre ve çelik metre kullanacağım. Odamın kabataslak bir planını oluşturdum. Bu plandan ilerleyerek ölçülerimi alacağım. Hem de ölçü aletlerimi elime aldım ve ilk önce şuradan başlıyorum.
Odanın kabataslak planını çizdim ve ölçülerini de yazdım. Bununla birlikte parkeciye gideceğim, parke alacağım ve boya alacağım.
Şimdi boyamı da aldım. Hemen size de göstermek istiyorum. Şöyle. Çakıl taşı rengi aldım. Çünkü koltuğum gri olduğu için çakıl taşının daha uyumlu olacağını düşündüm. Bu renk zaten hiçbir şekilde açmıyordu benim odamı. Hemen size rengini de göstereyim. Şöyle. Böyle bir renk. Aşırı güzel bence. Öncelikle bunları çıkartacağım. Evet, şimdi yatağımı çektim ve boyaya başlayacağım. Öncelikle şu duvarı boyayacağım. Bu duvardaki süslerimi çıkardım. Şimdi başlıyorum.
Evet, ilk defa boya yaptığım için birazcık heyecanlıyım açıkçası. Uzaktan birazcık çektim size. Şimdi bir de biraz da yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde düz bir açıyla yukarı aşağı boyuyorum. Evet, siz siz olun, bunu geç saate bırakmayın. Şimdi şöyle göstereyim. Duvarımın öyle bir kısmını boyadım. Şu üst kısımlar için de şu ince fırçayı kullanacağım. Bunun için ayrıca video çekmeyeceğim. Evet, ilk deneme bence gayet başarılı oldu. Şimdilik bu kadar boyadım. Yarın devam edeceğim çünkü hava karardığı için net göremiyorum. Ama durum bu. Aradan birkaç gün geçti ve duvarların neredeyse tamamını boyadım. Araya bayram girdiği için çok fazla yoğunlaşamadım. Bu yüzden yavaş yavaş boyamak zorunda kaldım. Ama çok minik bir kısım kaldı. Onun için de boyam bitti. Tekrar boya alıp tekrar boyayacağım. Bu arada makyaj masam geldi. Bunu da birlikte açacağız ve bakalım nasıl çıkacak. Evet, açtım ve şöyle kontrolünü sağlayacağım.
Mobilyayı kontrol ettim. Gerçekten bayağı kaliteli bir mobilya. Sizinle bunun linkini de paylaşıyor olacağım.
Dolapsızlık gerçekten çok kötü bir durum. Siz siz olun, eğer odanızı değiştirecekseniz ve dolabınızı da satmayı düşünüyorsanız öncelikle dolabı sipariş edin. Yeni dolabınızı, daha sonrasında dolabınızı satın. Çünkü gerçekten zor oluyor ve her taraf dağınık şu anda. Şimdi aldığım makyaj masasının kurulumunu deneyeceğim. Başarabilirsem tek başına bunu kuracağım. Başaramazsam da yardım alacağım mecbur.
Şöyle mini fix denilen vida çeşitleri var ve bunlar elle monte edilebiliyormuş. Böyle delikler de hazır açılmış. Ben de deneyeceğim, bakalım yapabilecek miyim?
Evet, aynam gelmiş. Bunu böyle açacağım. Umarım kırık bir şey yoktur. Gerçekten çok güzel bir ayna. Size göstereceğim detaylı ama şu an taşımam gerekiyor. Sürekli kargo beklemeyle geçiyor günlerim ve bugün de pufum gelmiş. Bakamadım, gündüz birazcık yoğundum. Şöyle göstereyim. Bunu da açacağım. Ondan sonra bakalım nasıl çıkacak. Maalesef her anı paylaşamıyorum. Çünkü odam çok dağınık ve bu dağınıklığı kimsenin görmesini gerçekten istemiyorum. Odamın dağınıklığının sebebi de malum dolabımı sattığım için kıyafetlerim hep ortalıkta. Şöyle bir kısmını açtım ve bence gayet kaliteli duruyor şu anda. Bu arada ben bunları gold renge boyamayı düşünüyorum. Çünkü aldığım aynanın da çerçevesi gold olduğu için onunla uyum sağlasın istiyorum. Tabii takıp denedikten sonra tekrar kararımı vereceğim. Kurulum da gayet basit, bu şekilde vidayı döndürüyorsunuz ve takıyorsunuz. Evet, böyle açtım pufumu, taktım ayaklarında. Gayet güzel duruyor. Yani <laughs> şu anlık tabii ki de boyamayacağım ama bütün mobilyalarım geldikten sonra tekrar bir odamın konseptinde deneyeceğim. Eğer çok sırıtırsa gold renge boyayacağım ayaklarını, sırıtmazsa da bu şekilde bırakacağım. Çok beğendim. Gerçekten çok kaliteli ve üst kısmı yumuşacık. Bu arada bu aralar çok fazla çalıştığım için çok fazla vakit ayıramıyorum odama. Bu yüzden hep akşamları bakmak zorunda kalıyorum bir şeylere eğer gelirse. Ben de birkaç gün öncesinden şöyle göstereceğim size. Organizer aldım. Hemen gösteriyorum.
Şu şekilde organizerler aldım. Bir de şöyle açıyorum hemen size. Şu şekilde göstereyim. Böyle organizer aldım. Şu şekilde. Alta bunu da koymuş olayım hadi. Böyle organizer aldım. Bunu dolabımın içinde kullanacağım. Daha düzenli duracağını düşünüyorum. İlk defa böyle organizerler alıyorum. Deneyimlediğim zaman sizinle bunu da paylaşacağım. Neredeyse 15 gün oldu ve hala dolabım gelmedi. Dolabım gelmedi ama dolap haricinde aldığım bütün her şey geldi. Bugün de şu pikem geldi. Onunla birlikte bakacağız. Hemen açıyorum. Oo, bayağı iyiymiş ya. İnce ve yumuşak dokulu bir kumaşı var. Şöyle göstereyim size. Desenini de göstermek istiyorum. Bunların hepsini size linkini bırakacağım. Uygun fiyata aldığım ürünler bunlar. Hepsini aşağıya bırakıyor olacağım. Sonunda dolabım daha doğrusu geldi. Şöyle kutuda. Henüz açmadım. Çünkü usta çağıracağım bunun için. Kurması çok zor oluyor diye yorumlar yazıyordu. Bu yüzden de usta çağırıp yaptıracağım. Aynı zamanda bunlar yapılırken parkelerimi de döşettirmiş olacağım. Evet, şimdi masamı düzenleyeceğim. Daha doğrusu çekmecemi. Şöyle bir tık düzenlemeye başladım ben. Devamında sizinle düzenlemek istedim. Küçük bir video çekmek istedim buradan da. Dolabım geldi. Ama hala takılmadı. Parkem döşenmedi. Hala onu bekliyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir dönem. Tekrar tekrar söylüyorum. Siz siz olun, kesinlikle dolabınızı ilk önce alıp dolabınız gelmeden önce dolabınızı satmayın. Eğer satmayı düşünüyorsanız, böyle bir fikriniz, bir düşünceniz varsa kesinlikle dolabınız gelmeden eski dolabınızı satmayın. Çünkü çok fena ortada kalıyorsunuz ve ben gerçekten çok fena ortada kaldım. Her taraf dapdağınık, artık hani gittikçe strese giriyorum. Dolabım inşallah cuma günü takılacak. Bugün günlerden çarşamba. Cuma günü inşallah güzel bir videoyla açarım. Şimdi başlıyorum. Öncelikle ben bir sildim tabii dolabımı. Diğer şifonyerimdeki eşyaları buraya taşıyorum.
Taşımaya başlıyorum. Taşımaya başladım daha doğrusu. Öncelikle böyle masamın üzerine koyacaklarım, çekmecemin içerisindekiler falan filan hepsini tek tek taşıyorum. Her şeyin düzenli bir yerde olmasını istiyorum. O yüzden mesela makyaj bölümü ayrı, takı bölümü ayrı, bakım bölümü ayrı. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Tekrar göstereyim. Çekmecenin şu şekilde gözleri var. Bu şekilde gözlerinin olması gerçekten çok avantajlı. Çünkü gözleri olmadığı sürece hep dapdağınık gidiyor maalesef. Hani bir şekilde düzenliyorsun ama daha sonrasında tekrar dağılıyor. Bu yüzden gözlü olması çok avantajlı bence. Bu çıkabiliyor da bu arada. Ama ben çıkartmadan kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde daha avantajlı, daha düzenli olacağını düşünüyorum. Şimdi birazını yerleştirmiştim zaten. Takılarımı yerleştiriyorum. Takılarımı da bir bölmeye yerleştirmeyi düşünüyorum.
Böyle uzun şeyler de var. Bunları nasıl sığdıracağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çapraz koyabilirim. Bu her şekilde sığıyor ama şu çapraz koyulabilir. Şöyle olabilir sanırım. Kapamasında sıkıntı yok.
Evet, son olarak aynamızı da koyduk. Ve şimdilik bir tık <laughs> hallettim. Hemen gösteriyorum size de. Şu şekilde masamın üstü. Çekmeceyi de hemen açıyorum. Çok böyle mükemmel bir düzen oluşmadı açıkçası. Ama idare eder şimdilik. Tekrar düzenleyeceğim. Zaten buralarda hep boşluklar kaldı. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel. Tabanlar da bu şekilde. Hemen size dolabı bir açıp göstereceğim.
Şöyle. Hemen şu altta da çekmeceler var.
Gerçekten aşırı beğendim. Yani şöyle söyleyeyim size. Uygun fiyatlı ve bu kadar görüntü olarak güzel alınabilecek en güzel dolaplardan biri diyebilirim. Eğer siz de bu şekilde modeller seviyorsanız size zaten bunun linkini bırakıyor olacağım. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Yani parkem de aşırı hoş bence. Yani duvarlarımla uyum sağlasın, dolabımla uyum sağlasın istedim. O yüzden bu rengi seçtim. Ve bence doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Toparlama işine geçeceğim ama bunu şu an yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü saat 12'ye geliyor. Bu yüzden belki yarına bırakabilirim bunu. Şimdilik hoşça kalın. Hevesli olduğumdan sanırım yine de birkaç kıyafetimi yerleştirip öyle uyuyayım dedim. Bu kıyafetleri yerleştirirken de yine sizle paylaşacağım. Şimdilik böyle bunları yerleştirdim. Tabii daha sonra yarın muhtemelen komple hepsini yerleştirmiş olacağım. Yepyeni günden merhaba. Bugün tekrar dolaplarımı düzenlemeye başlayacağım. İşten geldim ve direkt bu işlere koyulmaya karar verdim. Şimdi hemen başlayacağım. Yine sizi bir yere sabitleyeceğim. Oradan hızlı bir video şeklinde çekeceğim. Evet, şu almış olduğum organizeri de şu an net gösteremiyorum. Bunun içerisine de saç bakım ürünlerimi ve düzleştiricimi, fön makinemi koydum. Çünkü önceki kullanmış olduğum şifonyer 4 çekmeceliydi. Şimdi makyaj masamda tek çekmeceli olduğu için yer kalmadı bunlara. Bu yüzden de böyle organizerle değerlendirmek istedim. Önüne de bu şekilde bir sepet yine organizer kullanarak bu şekilde değerlendirdim. Evet, dolabımı yerleştirdim. Akşam oldu. Şimdi öncelikle bu ışıklarımı birazcık canlandıracağım. Değiştireceğim ışıklarımı. Sonrasında perdelerimi asacağım ve ondan sonra da tablolarımı tekrar takacağım. Bunların hepsini sizinle çekiyor olacağım hızlandırılmış bir şekilde. Hemen başlayalım.
Evet. Işıklarımı taktım. Gördüğünüz gibi <laughs> inanılmaz bir aydınlık oluştu. Uzun zamandır bu dolaplar gelene kadar takmamıştım. Heyecanla bunu takmayı bekliyordum ve gerçekten bayağı iyi olduğunu düşünüyorum şu anda. Şimdi de perdelere geçeceğiz. Perdelere takacağız son perdelerimi. Daha sonrasında da yerleştirmeye başlayacağız tekrar.
Şimdi tabloları tekrar asacağım. Bunun için çift taraflı bant kullanıyorum. Olabildiğince kalitelisini almaya çalıştım. Umarım tutar ve düşmez. Çünkü daha önce ilk aldığım zamanlar düşme yaşamıştım. Umarım bunda böyle bir sorun oluşmaz. Hemen geçelim. Evet ve son hali bu. Size şöyle bir geniş açıyla da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Çok güzel oldu bence. Umarım izleyecek insanlar da bunu beğenir. <laughs> Evet, videoyu kapatıyorum burada. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bir eleştiriniz varsa da lütfen yorum yapın. Şu kötü olmuş, şu güzel olmuş diye. Bu benim ilk videomdu. O yüzden birazcık amatör oldu. Bu yüzden kusura bakmayın. Çok ıı demişim. Orada da kusura bakmayın. Hoşça kalın.